Kankalar uzun zamandır oynamıyorduk. Bugün saklambaç oynayacağız.
Ay en sevdiğim Babi.
Evet, onun için e, gel lan Mert, gel yanıma. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hem de küçüleceğiz. Küçülüp küçülüp saklanacağız. Bakalım bulabileceğiz mi birbirimizi?
Ay.
Başlayalım.
<laughs> Çok heyecanlı.
Allah, şu anda saklanıcı oldum. Aybüke sen nesin?
Ben de saklanıyorum Babi. Ebe olmadım.
Ah süper, tamam.
Aa, F'ye bastığımızda küçülüyor muyuz?
Anam öyle mi oluyor? Dur lan bir saniye bakayım bir. Abo lan küçücük oldum ya ben. <laughs> Aybük küçük oldum.
<laughs>
Gel gel buraya saklanabiliriz. Nereye gitti la bu kız? Allah'ım ya Rabbim ya, kaybolmuş. Abi şuna bak ya, bunlar ne böyle?
Beni kimse bulamayacak.
Vallahi arpaların arasına gittim arkadaşlar. İnşallah burada bulunmam. <laughs> Şöyle gideyim. Hah, burası on numara oldu. Ya süper saklanıyorum ben burada ya. <laughs> Ebe kim ki? Bakayım kimmiş arkadaşlar. Uy, ebeye bak Mert. Oğlum bu Mert var ya, beni yakalarsa kesin tarar. <laughs> Arkadaşlar Mert'e yakalanmamam lazım. Bir saniye troll yapayım lan Mert'e. Bunu iki kat büyütürsem bizi hiçbir şekilde göremez. Hemen verelim. Hop.
Aa, ne oldu ya bana? Kim yaptı lan bunu?
<laughs> Arkadaşlar iyice büyüdü. Öbürlerinden yapabiliyoruz mu? Dondurucu var. Bakayım bir. Biraz sonra yapabilirsin diyor. Tekrar dene diyor. Neyse tamam arkadaşlar. Biz o... Aa! Aybüke sen mi geldin kız? Ödümü koparttın. Niye söylemiyorsun?
Ben geldim Babi. Bizi burada kimse bulamayacak.
<laughs> Mert'i ne yaptım gördün mü?
<laughs>
İki kat büyüttüm Mert'i.
Vallahi seni yakalarsa hemen ebeler.
Şu anda senin yerini gösterdim. Kaç!
Küçük.
<laughs> Aybük burada. Aybük burada. Bugün çok trollüm ya. Bütün trollükleri yapacağım arkadaşlar.
Babi burada.
Şöyle...
Ebeleyin Babi'yi.
Anam anam geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Ateş etme lan. Mit tamam ba. O oğlum benim benim. Ebe ebe söbe ebe söbe. Tamam ateş etmene gerek yok kardeşim.
Abi beni sen mi büyüttün?
Yok oğlum öyle bir şey yapar mıyım ya? Niye öyle bir şey yapayım?
Sen mi?
Hemen de yakalayın. Hemen de yakalayın. Ben yapmamıştım ki. Şimdi arkadaşlar play diyelim. Bu sefer ben de mi yakalayıcı oluyorum? Ha, şu anda iki kişi var kaçan. Onları yakalamamız lazım. Ve birisi de Aybük. Benim onu bulmam lazım. Aybük buradasın. Biliyorum. Neredesin? Elma dersem çık. Armut dersem çık. Pizza desem çıkma, pizzayı ben yiyeceğim. Bak pizza dediğim zaman çıkma. Nerede lan bu? Arkadaşlar nereye saklandı acaba? elli sekiz saniye kaldı. Aybük neredesin kız? Hiç ses de vermiyor. Aa nereye gitti lan? Az önce buradaydı. Kesin buraya bir yere saklanmıştır. Şöyle arkalara gideyim. Başka yere gitmiş olabilirim arkadaşlar. Bence gitmemiştir. Kesin burada var ya, çalılıkların arasına falan girmiştir. Şöyle bakalım. Hatta yukarıdan bakayım arkadaşlar. Buralarda yok. Yok burada da yok. Abi nereye gitti kız ya? Hissediyorum burada bir yerde. Kesin burada bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, acaba şey mi kullansam? Bir saniye arkadaşlar. Şuna bastığımız zaman yerini gösteriyor herhalde. X'e basayım ben bir. Tamam şöyle şuraya geçeyim bir. Tam önümü görecek şekilde X'e basayım arkadaşlar. Haydi. Çok az kaldı. yirmi üç saniye kaldı. Bulmam lazım onu. Hop. Okey. Neredesin? Bak aha burada. Oho. Lan nereye saklanmış?
Ya Babi niye Robux'la buldun? Ne güzel saklanıyordu.
<laughs> Vallahi güzel yere saklanmışsın.
Allah Allah.
Ulan Met vurmayalım yazık ya buna. sekiz saniye kaldı.
<laughs> Aybük.
Altı, beş, dört.
Kızım dur dur, çıkma çıkma Mert, sakın vurma, tamam mı? Vurma lan.
Ya vurmayın beni.
Vurma, tamam. İki saniye kaldı. Hop. Aferin. Aybük şu anda kazanmış oldun ha.
Kazandım.
<laughs> Tamam süper arkadaşlar. Şimdi benim ebe olmam lazım. İlk başta ebe olursam herkesi vururum arkadaşlar. Gel bakalım. Aa ne varmış? Farfille'yi oynadık. Ee, eve gidelim ev. Tamam ev süper. Hadi ebe olalım, ebe olalım. Aha yine saklanacağım. Aybük sen?
Ben de saklanacağım Babi.
He, Aybük de saklanıcı olmuş arkadaşlar. Ee, ben şuradan küçülsem.
Bu defa beni kimse bulamayacak.
Şöyle şunun içine girebiliyor muyum lan? Ee, klozete. Yok buraya girmeyeyim tamam arkadaşlar. Ben buraya girmeyeyim bence. Asansör. Abi ben burayı bir yerden biliyorum ya. Bu anam. Aybük. Ebeymiş ya. Beni kandırıyor. Aybük hani saklanıcıydın kız? Bana bir şey yapma ne olur. Ee, ben şuraya durayım. Tamam. Ha, Aybük.
Gel bakayım buraya.
Aybük bir saniye bak burada ne güzel biblo gibi duruyorum. Tamam ben.
Arkadaşlık ayrı, oyun ayrı.
Ama ben süsüm. Tamam. Allah büyüdüm lan. Anam sıkıştı buraya. Aybük beni kurtarın. Aa çıkamıyorum. Arkadaşlar sıkıştım. Ha tamam. Çok güzel duruyorum bak burada. Süs gibiyim.
Babi, hadi çık bakalım. Teslim ol.
Oyuncağım ben, oyuncağım. Ben oyuncağım, gider misin buradan?
Biliyorum oyuncak olmadığını.
Ya çekilin gidin. Aa, kaç kaç.
Bak kaçtı ya.
Mert de geldi, Mert de geldi. Vurmayın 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 tamam.
Kaçmayın.
Ay şuradan geçeyim arkadaşlar, bunları atlatabilir miyim? Gelmeyin lan. Gizli bir yer, gizli bir yer. Aha, bulaşık makinesi. Yok çamaşır makinesi. Tamam. Aybük çalıştırmayacaksınız değil mi? Mint bak plan yapıyorsunuz.
Babi nerede acaba?
Aa.
Neredeymiş Babicik?
<laughs> Anam iyicene sıkıştım. Vallahi sıkıştım.
Çık Babi.
Çıkamıyorum ki. Sıkıştım imdat. Çamaşır makinesine sıkıştım. Birisi beni çıkartabilir mi?
Acaba ne işin vardı orada?
Ya ne bileyim saklanayım diye girmiştim. Küçülemiyorum da. Aa küçüldüm. Tamam. Bir gidin ya.
Abi ebeleyim mi seni?
Hemen de ebele. Hemen de acelesi yok mu? Yapma yapma.
Evet Babi.
<laughs> Beni de ebelediler.
Hadi sen de bize katıl Babi. Hepsini yakalayalım.
Tamam zaten iki kişi kalmış. Acaba bunlar nerede? Arkadaşlar iki kişi kaldı. Bakalım bir küçük küçük oldukları için bulamıyoruz ya. Şöyle girelim. Abi ben bu evi bir yerden hatırlıyorum. Hangi oyundaydı ya? Hangi oyunda? Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir oyunda bu evin aynısı vardı. Şimdi burada olabilirler mi? Bakayım bir yatak altında. E, oralarda yok mu oğlum? Kaç kişi birden arıyoruz? İki kişiyi bulamadık. Küçükler neredesiniz? Nereye saklandınız? Burada olabilirler mi? Yok burada da yok. Oğlum zaten evde küçücük. Burada nereye saklanmış olabilirler ki? Tamam tekrardan şöyle salona doğru gelelim. Burada bir tane kapı var. Bu kapı büyük ihtimal kapalı arkadaşlar. Buralara bakmıştık. Oğlum hiçbir yerde yoklar. Ulan Mert bulunamıyor oğlum bunlar. Nereye saklandı ki acaba? Abi burada olabilirler mi? Burada da yoklar. Ya illa var ya şunu kullandıracaklar bana. dokuz Robux'um gidecek ama şu anda kullanmayacağım arkadaşlar. Üstte misiniz lan? Hatta kenarda ses verin. Aha buldum buldum. Aha orada lan. Koşun. Nereye gitti acaba? Abi araya girmiş. Hoppa. <laughs> Tamam son bir tane kalmıştı, onu da aldık arkadaşlar. Vay, bu arada bizim sayemizde Aybük de oyunu kazandı.
Hiç de bile. Ben de yakaladım kaç kişiyi?
Hayırlı işler. Kaç kişi yakaladın?
Ee, üç, beş, yedi.
Oy Burada ne varmış? Dur şu spini de çevireyim, belki bir şey gelir arkadaşlar. Gelin gelin. Burada anaokulu var. Anaokuluna girelim. Orası çok eğlenceli olur. Arkadaşlar ne gelecek lan? Hadi güzel bir şey geçsin. Para mı geldi? Ya ben parayı ne yapayım ya? Yine saklanacağım. Bir türlü ebe olamıyorum ya. Ebe kimmiş? Bakalım bir. Şöyle yanında durduğumuz zaman görebiliyoruz. Ana Yufus. Bu var ya, yakaladığında affetmez. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Tamam şuradan çıkalım. Burada parmak da varmış. Oy. Ana kendime yer buldum arkadaşlar. Tamam. <laughs> Şurada bir tane kale var. Kalenin içine gireceğim. Bu kale artık benim olacak. Aha kale benim. Tamam arkadaşlar. Ben burada durursam beni yakalayabilirler mi? Bence yakalayamazlar. Kale benim. Kale benim.
Babi, seni görüyorum.
Aa, kız sen neredesin?
Beni kimse bulamaz.
Ben seni göremiyorum. Nereye girdin?
Şimdi eve geldiğinde senin yerini söyleyeceğim.
Ya söyleme ya. Aa, burada bir şeyler varmış. Taunt diyor. Dur bir saniye, onları kullansam mı ki acaba? Whitney. Oy, ıslık mı çaldım lan? Ha, ıslık çaldım arkadaşlar. Buraymış. <clears throat> Oy. Anam pırtladım. <laughs> Ay bir duymadın değil mi?
Babi, bir ses duydum. Sen de duydun mu?
Yok yok, benden gelmedi. <laughs> Arkadaşlar bunlar iyiymiş ya, kapatalım. Ya ben seni niye göremiyorum acaba?
Çok gizli bir yere saklandım çünkü.
Tamam, ebe geliyor, ebe geliyor. Sessiz ol. Sessiz ol. Ebe gidiyor, ebe gidiyor. Tamam, sesli olabilirsin. <laughs> Ebe de gitti. Aybük. Aybük. Gitmiş la. Dur bir saniye, ebeyi takip edeyim. Nereye gitti ki Aybük? Ana Mert'i sıkıştırmış. Mert arada kalmış. Oğlum Mert'i kurtarmam lazım. Hemen donduralım şunu. Hadi oğlum yakalama yakalama yakalama. Dondu dondu, koç. Koç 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 koç. Aha, arkadaşlar ebeyi dondurdum. Mert de kaçtı. Çok güzel oldu değil mi? Gidemiyor mu lan? <laughs> Ana Aybük buraya gelmiş. Kızım senin ne işin var burada ya? Ne güzel kalenin orada duruyorduk. Hiçbir yere gelmiyorlardı. Aybük'ü yakalamaz inşallah. Oy, birisini yakaladı. Şu anda altı tane saklanıcı var arkadaşlar. Onu onu da öldürdüler. Tamam süper. Bakalım Aybük'ün oraya gidecek mi? Şu var ya, kesin gidecek oraya. Ebe gitme oğlum o tarafa. Bu ne yapıyor oğlum? Her önüne geleni vurmaya çalışıyor. Oo geliyor. Aybük geliyor, kaç. Aybük anam nerede lan? Aa kaçmış. Oğlum ne güzel kaçmış lan. Yukarıda mı duruyor? Oo yukarıda duruyor. Dur bir saniye şunu küçülteyim ya da yavaşlatayım arkadaşlar. Aybük oradan kaçsın. Hop tamam. Aybük beni duymuyor ki. Aybük yavaşlattım, artık bu gidemiyor. Gitmen lazım oradan.
Aa, buna ne oldu? Bir şey oldu. Hareket etmiyor. Ben en iyisi kaçayım buradan.
Aa bir kız daha varmış. Şunlara bir şey yapsam mı? Bu da robot arkadaşlar. Robot da arıyor. Şu anda beş saklanıcı var. Aha yakalama şeyi kullandılar. Aybük kaç oradan. Ay gitti.
Ya!
Gitti. Aybük gitti. Mert de gitti büyük ihtimal arkadaşlar. Hepsi gitti. İki kişi kaldı. İki kişi de birisi de benim. Kalemde tek başıma duruyorum arkadaşlar. Ve on dokuz saniye kalmış. Oo süper oldu. Yakalanmadan burada durdum ha. Helal olsun bana. Şimdi bak benim, benim üstüme geliyorlar. Benim üstüme geliyorlar. Ama on bir saniye kaldığı için beni öldüremezler büyük ihtimal. Hadi oğlum git git git. Tamam parttan da gitti. altı saniye kaldı. Artık yakalayamazlar. Buradaydım buradaydım. Hacılar beni bulamadınız.
Şöyle bakalım kaçıcılardan kim var? Evet, bayağı bir kişi kaçtı arkadaşlar. Onlardan birisi de bendim. Süper, bayağı paramız geldi. Aybük bu sefer ne? Aa, okul varmış. Okula mı gidelim?
Okul var. Okulda saklambaç.
Tamam, okul en sevdiğim. Gelin arkadaşlar, okula gidiyoruz. Şuradan claim diyelim, hediyelerimizi de alalım. Tamam süper. Bunlar neymiş? İtem. Aa, silahları değiştirebiliyoruz. La oğlum zamanda değiştiremedik. Neyse. Tamam okuldayız ve yine kaçıcı olduk arkadaşlar. Süper. Okulu ben çok iyi biliyorum Aybük. Sen beni takip et, tamam mı?
Ben sana hiç güvenmiyorum. Kendim saklanacağım.
Tamam sen bilirsin. Arkadaşlar benim gideceğim yeri belli. Hemen şuradan küçülelim. Şuradan kolar numarası yapacağım kendi kendime. Ee, şurada durayım. Ee, Mert oğlum sen niye geldin lan? Bu da gelmiş arkadaşlar. Mert aşağı mı durayım? Oğlum aşağı niye gittin? Abi bir saniye. Tamam çok güzel. Aa, buraya girdiğim zaman bulamazlar büyük ihtimal. Yok yok ben yine burada durayım arkadaşlar. Ay eve gitti öbür tarafa. Tamam süper. Mert sakın ses yapma, tamam mı? Git lan git. Burası benim. Yok arkadaşlar benim buradan gitmem lazım, yoksa yakalanacağım. Burada dolap var, dolap olmaz. Koltuk var, koltuğun yanı hiç olmaz arkadaşlar. Buradan kesin yakalanırız. Fırın açılıyor mu? Fırın açılmıyor. Buralar açılıyor mu? Açılmıyor. Oğlum burası çok kötüymüş. Burası çok kötüymüş. Buradan hızlıca çıkmam lazım. Ay ebe nerede, ebe nerede? Tamam ebe öbür tarafta herhalde. Şimdi burada burası neymiş? Kütüphane. Aha buldum arkadaşlar. Tamam ya çok zekiyim. Hemen kütüphaneye geleyim. E, şimdi birisi geldiği zaman derim ki ne oldu evladım, ben öğretmenim. Saklambaç mı oynuyorsunuz burada falan dediğim zaman inanır bana. Hemen şöyle şunun üstüne çıkayım arkadaşlar. Bir de çıkabilirsem on numara olacak da. Oğlum büyük mü çıkmam lazım? Ha tamam çıktım. Şurada da büyüyeyim. Aha öğretmen Babi geldi. Kütüphane görevlisiyim ben arkadaşlar. Birisi geldiği zaman öğretmen gibi konuşacağım. Bana bir şey yapmayacaklar. İnşallah Aybük ya da Mert gelmez. Hı, bekleyelim burada. Ay, oğlum ben öğretmen gör... La oğlum bir dinleseydin bari. Hemen vurdu ya. Bir kişi kalmış, onu da bulmamız lazım. Kütüphanede değil, burada değil arkadaşlar. Nerede olabilir acaba? Başka şuralara bakalım. Dolapların içine girmiş olabilir mi? Abi burada burada değildir lan. Bir saniye. Buradan bir ses geldi. Bir ses geldi Mert. Burada duydun mu? Aa ses geldi. Dur bir saniye X'e basayım, hemen şöyle köşeye geçeyim. Tamam. Mert ne yapıyorsun orada oğlum ya? Bir saniye bekle. Şöyle X'e basalım arkadaşlar. Yerini bulacağım büyük ihtimal. Okey deyip. Ana kapısının arkasındaymış. Mert desene kapısından. Aybük.
Ee, şey...
<laughs> Sen buraya mı saklandın küçük?
Ya.
Ya, bir saniye sus sus. Ee, yok yok burada kimse yok. Oğlum, hanımefendi gider misiniz? Niye geldiniz? Abo kaç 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 kaç. Aybük kaç. Ana. Vuruldu.
Yakalandım.
Hangisini oynamamıştık? House iki diyor. Mansiyon burayı oynamış mıydık? Ana buraya girdik arkadaşlar. Mansiyon mu geldi? Tamam oynamıştık, sorun değil. Artık burayı biliyoruz Aybük. Burada çok rahat bir şekilde kaçabiliriz.
Evet, burada çok kolay kaçacağız.
Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. En son buraya gelmiştim. Bu asansör çalışmıyor. Şu asansörleri bir çalıştırsalar keşke ya. O Mert beni bir yere mi çağırıyor? Mert oğlum seni mi takip edeyim? Ha yatağın arkasına gitti. Oy tamam burada bir tane masa varmış. Hemen çıkalım arkadaşlar. Bakalım burada sessiz ol, tamam mı? Kimse gelmesin.
<laughs> Arkadaşlar Mert'le masanın altına saklandık. Aybük nereye gitti hiç bilmiyorum. Ya şurada bir tane iyicene küçül var. Ona tıkladığım zaman acaba ne oluyor ki? Bence deneyelim arkadaşlar. Hemen şuradan tıklayayım. Acaba daha ne kadar küçülebiliriz? Şöyle otuz dokuza basayım. Verdim Robux'umuzu. Ana. La oğlum çok küçülmedim ki. Ay geldi geldi Mert. Mert geldi, Mert geldi. Mert sakin ol. Mert, Mert, Mert gördü bizi. Gördü. Oğlum küçücük adamı sen nasıl görüyorsun? Kaçalım kaçalım. Mert'i vursun, Mert'i vursun. Hop geldim. Tamam kapının arkasındayım. Geldim mi la? Vur abla vur. Tamam vur. İnat etti. Vallahi bütün kapının arkasındakileri vuruyor ya. Of. Tamam. Şuradan arkadaşlar bay diyelim. Lan yine normal silah geldi ya. Ben silahı değiştirecektim. Bu ne yapıyor? Anam Aybük var. E, kardeş burada kimse yok. E, gider misin?
Babi onu oyala gitsin buradan.
Tamam sus sus.
Kurtar beni.
Kardeş e, ben onu ebeleyebilir miyim? Lütfen sen gider misin? E, Aybük soldan git. Soldan git. E, kız soldan kaç.
Dırım, dırım, dırım.
Kaç soldan kaç. E, kardeş bana bakar mısın bir? Aa, hey yo. Aa kuşa bak. Yukarıdan kuş geliyor. <laughs> Kaç.
Kaçtım.
Tamam ne oldu lan ne oldu? Kim arıyorsun? Gel vur. Aa kimse yok. Allah Allah.
Senin yüzünden kaçırdım.
Kimi kaçırdın acaba? <laughs> Aybüke sayemde kaçtı arkadaşlar. Bana bir tane cam boştu. Ne desin Aybüke? Bulamıyorum ki. Oğlum nereye kaçmış ya? Korkudan var ya. Aha burada mı? Oğlum o kadar kişinin arasına girilir mi Aybüke? Vuracaklar seni. Vurun vurun Aybüke'yi.
Ya gidin, gidin.
Hop. Vurdular.
Hayır.
Aybüke de gitti. İki kişi kaldı. Onları da bulmamız lazım arkadaşlar. elli dokuz saniye var. Bence buluruz. Aybüke hoş geldin.
Sen mi ebeledin beni? Gıcık, küstüm.
Yok kızım. Ya ben ebelemedim. Herkesin ortasına gitmişsin. Allah Allah. Sanki benim suçum ya. Tamam neyse. İki kişi kaldı. Onları bulalım bari. Ana gitti la. Yine küstü bana. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bir de canlı kurtardık ha. Boştan yere kurtardık. Mert çekil bakayım. Mert nereye gidiyorsun? Mert bizi takip et diyor. Tamam. Takip ediyorum lan seni. Tamam geldim geldim hadi. Nereye gidiyorsun? Ee, hani bulamadın ki? Abi döndün dolaştırdın yine aynı yere getirdin ya. Ay burada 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 arkadaşlar. Köşeye sıkışmış bir kişi kalmış. Onu vurmamız lazım. Oğlum başım döndü. Alttan giriyoruz üstten çıkıyoruz. Yine aynı yere dolanıyoruz. Bu nasıl bir evmiş böyle? Mert oğlum ne yapıyorsun sen? Yine aynı yere getirdin bizi. Abi bulamayacağız. on altı saniye kaldı ya. Ne oldu? Ha bu eve değilmiş. Tamam. Bu da değil. Arkadaşlar bir kişi kaldı. Onu da bulamayacağız ya.
Dışarıda da yok, bulamadım.
Vallahi bulamadık. altı saniye kaldı. Ana neyse helal olsun. Güzel kaçtı ha. üç, iki, bir vuracaklar mı bakayım? Yok kimse vuramadı. Helal olsun lan. İyi kaçtı çocuk. Arkadaşlar benim de böyle kaçmam lazım sonuna kadar. Şuradan bir hemen silahımızı alalım. Silahı değiştirelim. Oy M P yedi de alabiliyoruz. Tamam ben bayağı bir para biriktirmişim ya. Bunlara param yetiyor. Süper. Şimdi acaba nereye gitsek? Arkadaşlar gelin gelin. School'u oynadık. Daycare'i oynadık. Oteli mi oynamadık? Oteli, oteli de oynamıştık lan. Dur lan yanlış yere girdik de. Neyse. Extra Health Special Round diyor. Oo herkesin enerjisi yükseldi. Bu sefer ekstra enerjimiz var. Ay büyük. Anam ebe oldum. <clears throat>
Babi nereye kaçacağız şimdi?
Şimdi sen benim yanımdan ayrılma. Benimle beraber gel, tamam mı?
Sen e, ebe misin?
Ee, yok lan ne ebesi? Beraber kaçacağız.
Ebesin sen.
Hayır kaçma, bir yere gitme. Ne olur Aybük göremiyorum zaten.
Babi ebe.
Nerede? Aa, Aybük neredesin? Ho, silahıma bak. Nerede lan bu? Kaçmış arkadaşlar, anladı ebe olduğumu. Herkesi yakalayacağım. Benden kaçamazsınız. Burada park var. Aa, kalenin içine girmiş olabilir mi? Aybük görmüştü beni kalenin içinde arkadaşlar. Aa, orada birisi var. Kardeş sen ne yapıyorsun? Oğlum ağacın arkasına geçince saklandığını mı sanıyorsun? <laughs> Buraya gel. Gel buraya gel gel kaçma. Anam vuramadım lan çocuğu. Kaçmasana. Hop birincisini yakaladık. Gel bakalım. Hanımefendi sen nereye gidiyorsun? Onu da yakaladık arkadaşlar. Ama kaleyi unutmadım. Kalenin içine bakalım birisi girmiş mi? Aybük buradasın. Değilmiş. Tamam arkadaşlar, Aybük bu sefer zeki davranmış. Buraya saklanmamış. Acaba nereye gitti? Taşların arkasında olabilir. Bu kim? Tamam, benim ebelediğim kişiler. Bunlar da benimle beraber geçsin. Şu anda altı tane saklanıcı var arkadaşlar. Mert saklanıyor. Yufus saklanıyor. Aybük saklanıyor. Hepsini bulabileceğiz mi acaba? Şu kutuların içinde... <laughs> Bak ya buraya gelmiş. Sen ne yapıyorsun acaba burada? Kutunun içine girmiş, orada bekliyor. Şuradaki kutularda birileri var mı? Bunlar da yok arkadaşlar. Acaba nereye gitmişler değil. Mutfakta varlar mı? Mutfakta çekmece var. Aybük sesim geliyor mu sana? Aybük. Bak tamam söz. Söylersen ebelemeyeceğim seni. Ama söylemezsem yakaladığım yerde ebelerim. Aybük. Aa, Aybük'ü zaten vurmuşlar ya. <laughs> Aybük sen yakalandın mı kız?
Babi yakalandım.
Ya ben yakalayacaktım seni. Arkadaşlar Aybük yakalanmış. Şimdi üç kişi kaldı. Mert'i yakalamam lazım. Mert var ya kesin inanılmaz bir yere girmiştir ben ebe olduğum için. Mert buralarda mı? Hop şöyle geçelim. Abi. Şöyle bakayım. Şundan kullanayım arkadaşlar. Yoksa bulamayacağız herhalde. İlk defa ben ebe olduğum için kullanmak istiyorum. Ee, okey. Tamam. Nereye gitmiş ya? Anam. Abi nerede? Mert'e bak. Buradasın lan. Yakaladım seni. Bak küçük. <laughs> Arkadaşlar ağacın arkasına saklanmış. İyi bulduk ha Mert'i de. Bir kişi kaldı. Hadi arkadaşlar. Oo, orada aldık. Süper. Ve ben kazandım arkadaşlar. Aybük bir iki kere daha oynayalım ya. Çok eğlenceli valla.
Çok eğlenceli.
Saklambaç en sevdiğim arkadaşlar.
Mahallede de oynayalım mı? Beni hayatta bulamazsınız.
Oynayalım oynayalım. Ya ya bulurum bulurum. Gel gel otel oynayalım. Otelde oynamamıştık arkadaşlar. Ev bir var, ev iki var. Onları oynamıştık. Tamam şimdi otelde. Hadi üç saniye kaldı. iki, bir, bir. Burası başladı.
Başlasın.
Abi bak burayı da ben bir yerden tanıyorum ya. Bir tane oyun vardı. Oyun neydi ya bu? Ebelemece oluyordu ya. Biri şerif oluyordu, biri bir şey oluyordu. Arkadaşlar yorumlara yazın. Dilimin ucunda ya, gelmedi. Aa, aynı şeyi yapmışlar bak. Aynı harita. Aa, buraya saklanabilirim. Tamam. Çok güzel. Şöyle küçülsem. Şunun üstüne gitsem olur mu? Yok bir saniye büyümem lazım ilk önce arkadaşlar. Şöyle büyüyeyim. Tam kameranın önüne geçeceğim. Hatta kameranın altına girdiğim zaman kimse beni görmez arkadaşlar. Hop, şuraya saklanalım. Tamam oğlum bir gidin sen lan yanımdan. Ne güzel yere saklandım. Siz niye geliyorsunuz ki? <laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi yer?
Ee, ama ben burada sıkılırım ya. Dur bir saniye, öbür tarafa doğru gitmem lazım. Oo, herkes nereye gitmiş? Oo, Yusuf orada beni çağırıyor. Tamam geliyorum lan, geliyorum. Orada kimse bizi bul... O, o, ama o geldi geldi geldi. Kaçın. <laughs> Arkadaşlar ebe geldi. Arkamızdan gelmesin, şöyle küçülelim. Tamam, hızlı bir şekilde gidelim. Oy, bunlar büyük büyük gidiyor arkadaşlar. Şurada çimler var. Çimlere mi çıksaydık acaba? Tamam şöyle geçelim. Oo. Aa, sıkıştım, buraya sıkıştım arkadaşlar. Lan nereye gideceğiz? Şu havuzun içine girsek. Burada yakala. Ama yakalanacağım biliyordum ya havuzun içinde. Tamam sorun değil. Play diyelim. Evet bende çok güzel bir silah var. Oo, herkes silah olmuş ya. Şurada çimlerde olabilirler mi? Şöyle bir tarayayım. Çıkın. Çimlerde olanlar çıksınlar. Anam birisini aldım mı lan? Yok alamadım arkadaşlar. Tamam altı kişi kalmış. Oğlum kimseyi ebeleyememiş ki. İlk beni ebelemiş ya. Aybüke bulayım. İlk önce Aybüke bulacağım arkadaşlar. Bakalım bulabileceğiz mi? Aybüke ya da Mir. Ne denir? Aa, buraya gelmişlerdi. <laughs> Bak bak benim saklandığım, ilk saklandığım yere geldi. Oğlum burası güzel ama e, ben bulmuştum zaten burayı. Şöyle atlayalım. Tamam çok güzel. Dört kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım başka kimler var. Uy, birisi daha kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Gel lan. Allah mermi bitti. Kaçma. Abi mermi bitti. Yakalayamadık ya. Hah tamam süper. Onu da yakaladık arkadaşlar. Süper oldu. İki kişi kaldı. Aybük yine vurulmuş. Aybük yine mi yakalandı kız sen?
Yakalandım.
<laughs> Aybük yakalanmış.
Dalga geçme benimle.
Tamam gel gel. Öbür iki kişiyi de bulalım. Ondan sonra
Mahallede oynarken göreceksin sen gününü.
<laughs> hadi bakalım.
İlk seni ebeleyeceğim. Nereye saklanacağını da biliyorum.
Oo. Aman ne kadar da korktum. Beni asla bulamazsın sen.
Hı. Görürsün buluyor muyum bulmuyor muyum.
<laughs> Şurada kim var bakalım bir. Mert burada mısın? Mert kesin bu. Aa, bak ben, ben biliyorum abi, ben biliyorum. Mert buraya saklanmış. Oğlum nerede küçük ara dere var, oraya gidiyorsun ya. Mert burada arkadaşlar, gelin. Saldırın. Mert kaçamazsın kaçamazsın. Mert'i de vurduk. Bir, bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da yakalayalım hadi. Neredesin?
Onu da ben bulacağım.
Aha bulmuşlar.
Yakalandı.
Tamam onu da yakaladılar. Oh be. Saklambaç oynadığımda çok büyük stres atıyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Mert, Aybük gelin hadi. Ha?
Çok güzel bir oyundu. Çok eğlendim.
Vallahi çok eğlenceli. Arkadaşlar saklambaç oyunlarının devamını istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Ondan sonra sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.